yangına dayanıklı oldu değil mi? Malum. Etrafımızda kumdakçılar var. O deli kızını oğlumdan uzak tut. Yoksa külahları değişir. Güzel bir geçmiş olsun. Abi deme lan bana. Vay! Bir Ben seni her gün çıkarırım yani. E biri bir şeyler falan. Kimden diyeceğimmiş? kızı parmağında yüzükle koyup gittiğinde... ...bugünler hiç hesap edemedin mi? Lan Allahların kuzey. Buyur. O kızlarına söyle, oğlumun peşinde dolanmasınlar. Sen ne biçim konuşuyorsun kızlarımla ilgili ya? ya? annem seni köye çağırıyor abla. Ne işin varmış benim köyde? Artık burada kalmayacak bir şey. Yarım kalan işimi tamamlamamdan mı korkuyormuş? Ne?